Herkese merhaba arkadaşlar. Benim için bence uzun uzun zamandan sonra böyle oturup adam gibi bir video çekmek bugüne kısmetmiş. <laughs> Bugün ayın yedisi. Saat dokuz oldu. Uçak biletimi de almam lazım. Ay, acaba eskisi gibi veriyorlar. Veriyorlardır canım. Neyse sorun değil. Şimdi şu arkama bakın. Darmadağınık. Şurası aynı şekilde. Bugün biz şeye gittik. Yine geçen öyle öyle geçen gitmiştik ya. Sahile gitmiştik. Ay size bir küçük çekmiştim. Bugün oraya gittik. Girmeyecektik denize. Çünkü e, böyle çok nasıl desem bu sabah böyle aslında hazırlıklı gidecektik ama ben sabah yine biraz ı, çıkartınca modum iyicene düşünce kahvaltı yaptık. Hadi gidelim deyip o şekilde gitmiş olduk. Ee, son anda eşim havlu aldı. Dedik hadi bari girelim kıyafetlerimize, yani nasıl desem kısa kollumuzla ve evet düz kısa kollu böyle birazcık dizlerime kadar gelen bir şort gibi bir şey vardı bende de. Onunla beraber girdim. Eşim de sağ ol, eşim de şortuyla girdi. Ve şimdi <laughs> ayaklarımı şu şekilde uzattım. Çorap vardı ayağımda, çıkarttım. Kıpkırmızı olmuş. Öyle yanmışım ki şu kollarımın şurası yanmıştı zaten. Hatta bugün git güneş kremim yoktu. Solante'nin yüz güneş kremi vardı. Geç ta ne zaman almıştım onu da. Dedim bari onu kollarıma süreyim. Gerçekten o işe yaradı. Kollarımda şu an çok böyle bir şey yok ama bacaklarım <laughs> inanılmaz kızarmış. Hele ki ayaklarımın üst kısmı. Şimdi onları da uzattım. Kendime bir kahve yaptım. Yarın İstanbul'a gidiyorum. Akşam sekiz çeyrek uçağı ile. Ee, öğle on ikide biliyordum ama on iki buçukta doktor kontrolüm var. Ondan sonra da akşam şeye gideceğiz. Ben gideceğim. <laughs> Eşim beni bırakacak. Eşim şu an işte. Akbilimi falan da aldım. Şöyle <laughs> göstereyim. Öğrenci kartı ama şimdi artık öğrenci değil sanırım. Bir tane de şey aldım. Albümümü aldım. Bundan iki tane vardı. Ee, şey anneme getireceğim birini dedim. Demiştim ta o zaman. Hazır aklımdayken getireyim dedim. Şu şekilde çok bir şey almadım. Şu kadar bir makyaj <laughs> malzemesi. Çok belki kimine göre çoktur ama Şöyle içinde hatta tek makyaj da yok. Lenslerim var, lens kutum var. E, lens gözyaşı damlam var. Lens <laughs> gözyaşı damlam, küpe falan filan var. Bir de kuzenime getireceğim bir krem var. Bunları aldım. Normalde kabin boy bir bavul alacak alıyordum ben her seferinde. Hatta kabine. Kabin boy yanımda getiriyordum. Fakat bu sefer şey olmuş. Ee, kabin boy sekiz kilo muydu eskiden? Evet, şimdi dört kiloya düşürmüşler. Yani kol çantandan başka sırt çantan varsa sanırım kabul etmiyorlar. Hani yani nasıl desem, kol çantamın içine de kıyafet sokuşturmuşsam ben sırt çantamı da kabul etmiyorlar. Ben şeye sordum. Laptop çantam var, onda sorun olur mu? Laptop çantanızda sadece laptopunuz varsa sorun olmaz dedi. Çünkü kol çantamda laptop çantam olacak dedim. Sorun olmaz, sadece laptop çantada laptop olması gerekiyor dedi. Tamam dedim. O yüzden kabin boyun bir büyük boyunu aldım. Bu sefer de e, bagaj boy bagajda on dokuz kilo olmuş. Ya ben bagaja çok vermediğim için kilosunu bilmiyorum. Belki yine on dokuzdur ama sanmıyorum. Biraz yukarı çıkmış gibi. Star'da da bir tane dizi var. Böyle aklım onda kaldı. Sesini de kıstım size konuşayım diye. Sizi ben hızlandırılmışı alacağım. Eşyalarımı da artık o şekilde yapalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben şunu da yapacağım. Ee, eşim benim benden bir on on beş gün sonra mı? Öyle bir şey. Yani ben şimdi yarın gideceğim. Ya on on beş gün belki daha fazla. Yarın gideceğim. O da yirmi altı yirmi yedi o aralarda, tam belli değil. E, o da gelecek. Bu sefer Rize'ye gelecek ama biz çünkü İstanbul'dan büyük bir ihtimalle Rize'ye geçeceğiz. Onun birkaç eşyalarını da yanıma alacağım. Çünkü ben bir sırt çantamla gelmek istiyorum dedi. O yüzden birkaç bir şeyleri de alacağım. Başlayalım. Başlayalım.
Arkadaşlar bu tarafım bitti. Aslında şey diye düşündüm. Acaba dedim bavul büyük mü falan filan düşünürken ben büyük bir ihtimalle İstanbul'da da birkaç bir şeyler alırım diye düşündüm. O yüzden dedim ki yok yok bu büyük değil, bu tam hatta. Aa, hatta kardeşimin, aa, bak şimdi aklıma geldi. Kardeşimin terlikleri var, onları da koyacağım buna. buna. Yok evet tam artık. Ee, hemen o tarafı dediğim gibi o tarafı doldurdum. Diğer tarafı da ıvır zıvır gibi bir şeyleri koydum. Parfümümü koyacağım. Bunu getireceğim. Çünkü büyük bavul alıyorum yani. Neden getirmeyeyim? Şöyle iki tane de şu ben bittim beni at diyor ama birazcık daha kullanabilirim. Bunun kokusunu pek sevmiyorum. Bu ikisi de birbirini dengeliyor. Ve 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 aylar önce koptu ve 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 hep ve diyorum da yüreğim paramparça olmuştu. Ay yıldızlı kolyem. Burada yaptıramadım. Yanıma alıyorum. Hatta bunu kol çantama koyacağım. Çünkü bavula koymak istemiyorum. Ee, şurada kalsın. Çünkü koymak istemiyorum. Ne olur olmaz diye. Ee, hiçbir şekilde bu devirde babangilin oğluna bile güvenme derler. Babana mı güvenme? Baban. Neyse. Şimdi şu çantamı alacağım. Ama bunu önce bavula koyacağım. Ve bavula aslında <laughs> koymak istemiyorum. Çünkü şöyle olacak. Büyük bir ihtimalle çok ezilecek gibi geliyor. Ama koluma takıp da gidemem. Çünkü yani çok bir şey almayacak. O yüzden ben de dedim düz siyah bir çanta alayım. O da şunu alacağım. Bunu giderken kullanacağım. Şu çantamı da her zaman kullanıyorum. Bunu da bavulun içine atacağım. Yani bu iki çantayı bavulun içine atacağım. Ee, şimdi hatta kardeşimin terliklerini de getireyim de bunları da halledelim. Beraber halledelim. Bir yere gel, şoka gelmişti. Evet ben kadınlar için de vardı ama otuz sekizi vardı. otuz sekiz ayağıma çok büyük geldi. Sonra otuz altısını buldum. otuz altısı aslında ayağım oldu ama biraz parmaklarımı bir, bir tuhaf yaptı. otuz yedisi de maalesef yoktu. Sonra ben de dedim ki çoraplarımı giyeyim. Ayaklarım açıkta kala kala ara sıra üşüyor. Ben de dedim ki aa dur dedim Mustafa'yı alayım. Mustafa benim kardeşim. Ee, <laughs> eşime dedim ki bunu giy ayağına. Sana ne kadar bol gelirse öyle alacağım. Benim eşim kırk, kırk bir, kırk iki arası giyiyor. Ama benim kardeşim de şu an ya ben buna <laughs> birkaç ay önce bıraktığımda o şekildeydi yazın. Ama bu terlikleri kırk dört numara aldım.
Daha sekizinci sınıfta, son sınıf senesi işte inşallah. Bunları nasıl düşünerek aldım? Ayakkabı çok giymeyi hiç sevmiyor ve nasıl desem ayaklarım böyle geniş geniş olsun, rahat olsun. Hani dar olmasın da ne kadar büyük oluyorsa olsun onun için. Ben de o yüzden bunları aldım. Hatta denize giderken de şu arkasını taş, ayağına taş batmasın diye arkasını hani kendine göre ayarlayıp, yoruldum konuşurken, ayarlayıp giysin istedim. Hemen bunları da bak buraya koyuyorum. Çok ezileceğini düşünmüyorum ama ters koyayım şu şekilde. Şapkamı alayım. Şapkamı şöyle güzel bir şekilde de bakayım. Ezilmez herhalde. İnşallah da ezilmez. Yok ya, ezilmez. Çünkü böyle yapacağım bir durum yok. Kapatınca da tamı tamına kapanacak. Ee, bunları buraya koyuyorum. Çünkü bunları sabah kullanacağım için. Şimdi hemen arkadaşlar çantama geliyoruz. Çantamda ne var? Çantama bakar mısınız? Hemen çantamdakileri de göstereyim. Bir adet el dezenfekti. Bir tane yeter. yetmiş beş milim. Bunu bilmiyorum biliyor musunuz? Ben dışarıda A V M'lerde falan mecbur bir şekilde tuvalete gittiğim zaman bunu kullanıyorum orada. Hem klozeti silme, her şeyi yani her şekilde. O yüzden ben bunu tavsiye ederim aslında size. İlla ya ben farmaside gördüm ve farmaside aldım. Çok da memnunum. Bir adet kolonya. Çok kullanmıyorum ama üstüme başıma sıkıyorum bazen. Evet. O da hiç oturacak yer yoksa ve e, bir kere öyle yapmışım. Hiç oturacak yer yoktu ve merdivene oturmuştum. Kalkınca böyle oturduğum yerlere <laughs> sıkmıştım. Kendi üstümde. Bu ne? Çilek odası. Bebişimizin yatak odasını büyük bir ihtimal yatak odası, bebek odasını çilek odasından alacağız. Onun kartı burada. Normal bir ıslak mendil, kuru peçete. Bunlar olmadan dışarı asla çıkamam. Ve bir tane lollipop. Bu kalsın. Ben bunu yarın yerim. Akşam. Arabanın anahtarı geçen biz Yankı kendi araba anahtarı şey dedi. Unuttu içeride dedim, benim çantamda var. Meğer bunun pili bitmiş. Pilsiz. Neyse kalsın. Evet, yüzüğüm de burada. Sabah çıkarmıştım, unutmuşum öyle. İçinde. Aa, paracıklar görüyorsunuz değil mi? Hep şey var. Ah, para buldum. <laughs> Hep şey var. Aa, kartlar. on dört. Ha, bunun aşı yapılacakmış bunda. Bunlar fiş. Şu kartları da şuraya koyuyorum. Bir para daha. Bir fiş daha. Çakmak. Ya bu diyorum, bu çakmak eşim koymuş. Bu çakmak benim çantamın ne işi? Yeşil bir tane toka.
Dolerex bir tane var. İçmiyorum ama ben bunu. Hamile olmadan önce çantama hep koymuştum. Oradan kalma. Anneme veririm onu da. Ve sakız. Kalsın, bunu çiğnerim kimseye göstermeden. Ağzımda maske oluyor ya, daha iyi oluyor. Hemen bunları da buna aktarma yapalım. Sizi aşağı indireyim. Çok rahat bir şekilde kapattım. Şimdi bakayım. Anca oldu biliyor musunuz? Ayım, aa, hafif de ama kaldırmak istemem. Sabah dediğim gibi şu parfümlerimi kullandığım zaman şuradan açacağım. İçine atacağım. Onları da ah, bu şekilde. Hazırım. Şöyle şu çantamı da alacağım. De sadece laptop çantam olacak. Bunu da bagaja verdiğim zaman laptop çantamla e, kol çantam olmuş olacak yanımda. Şarjım bitti, bitecek benim de karnım çok acıktı. Saat kaç? dokuz. dokuz otuz altı falan. otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz. otuz sekiz. <laughs> Şimdi ben bir şeyler yemek istiyorum da ne yiyeceğimi de bilmiyorum inanın. <clears throat> Neyse, bu kadar izlediniz bari, bu kadar çektim. Ee, yarın da gideceğim ya, çekmek istiyorum aslında. Neden? Nasıl? Yani şöyle. Ee, şimdi yeni şeyler oldu. Bakayım nasıl olacak. Beni havalimanında, uçağın içinde neler bekliyor. Bunları çekmek istiyorum aslında. Çekebilirsem de sizlerle bunları paylaşacağım. Ee, bugünlük bu kadar olsun yine. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.